İçeride böyle bir tur atmış. Hanım arkadaşımızı tuvalete kilitlemiş.
Önce kızı içeriye almış, kitlemiş, sonra da kasayı açtırmış.
Müşteri gibi girdiği markette kadın çalışanı rehin aldı. Bıçakla tehdit ederek kasadan 200 bin lira çaldı. O parayla da yasa dışı bahis oynadı.
Parayı katlamak için oynamıştır yani 200 bin lira için soygunluğa girmiş. O bence büyük bir para bekliyordu oradan.
O soygunun adresi Esenyurt'tu.
O gaspçı markette uzun süre gözlem yapmıştı. Sabah erken saatlerde market açılınca çalışanlarla birlikte içeriye girdi ve müşteri gibi takıldı. Ancak hedefinde girişteki kasa değil, depo tarafında yüklü miktarda paraların olduğu ana kasa vardı.
Maskeli gaspçı hızlı adımlarla arka tarafa gitti ve aksiyon dolu anlar yaşandı.
Çalışanlardan birisi marketin girişindeki kasanın başındaydı. Diğer çalışan da arka taraftaydı. Bıçaklı gaspçı kadın çalışanın ağzını kapatıp onu tuvalete kilitledi. O esnada kadın çalışan ecel terleri döküyordu. Ancak diğer çalışanın bundan haberi yoktu.
Bayağı bir arkada çekişme olmuş. Bir arbede yaşanıyor. Ağzını falan kapatıyor.
Bıçaklı gaspçı depodaki kasanın yerini bulmuştu. Sıra o kasayı açmaya gelmişti. Elindeki bıçakla kadın çalışanı tehdit ederek o kasayı açtırdı ve kasanın içerisindeki 200 bin lirayı alarak elini kolunu sallaya sallaya marketten uzaklaştı.
Bıçaklasa öldürse içeridekinin haberi yok öbür çocuğun. Personel iki kişiymiş yani. Kasada 3 günlük falan para var dediler.
O gaspçı evinde kıskıvrak yakalandı. Çaldığı 200 bin lirayı kendi hesabına aktarıp daha sonra da yasa dışı bahiste kullandığı tespit edildi. Çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.